Darbe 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 darbe, hayattan gelir büyük bir darbe. Bomba mı gelsin? Pyke Support'a kaldık şimdi. Hadi bakalım geçmiş olsun. Hadi bakalım geçmiş olsun yani. Bu adam bırak Warwick mid oynasın. Let him cooking. Cooking cooking cooking. Kanka çek Ivern'ı ya. Kennen miyiz? Bomba. Hadi gelin bir bomba yapayım size lan amına koyayım. Hadi gel bomba. Siz niye bu kadar çok Gragas istiyorsunuz? Ben onu ayıkamadım. Ha? Gragas versus Fiora matchup'a falan falan filan deriz mesela. Yani çok enteresan bir lane bizi bekliyor. Phase Rush mı yoksa S mi? Bence Phase Rush'ı falan boş verelim ya. Ben böyle direkt barzomani bir stillen go'layım. Tank Gragas ne? Hard grind diyoruz. <laughs> Yok A P oynayacağım. Şimdi Oblivion Orb lazım ama. Ah, Oblivion Orb Angle chatim. Evet şöyle şey. Aa şu Graves'i biliyorum. Bayağı ezik bir çocuğu. beş altı kere gördüysem altısında da am gibi oynamış bir eleman. Shyvana O T P'ydi sanırım. Shyvana O T P olabilir. Değil mi Seks? Şimdi karşıda Terminator olacak değil mi? Aynen. Aynen öyle. Olacak ihale o kanka. Karşıda adam bir anda otuz beş kesmeye başlayacak. Bugün long muyuz babak? Tamam babak. Orta longlukta diyelim. Orta longlukta deriz mesela. Ya şu Warwick'in böyle psikopat bir lavuk olup böyle bir ha, yapıp herkesi saldırıp kesiyor olması lazım. Anca öyle kazanılabilir. Bak erkek çocuk bekliyoruz. İsim önerim var mı? Ben Cihangir diyorum. Hanım Yiğitan diyor. Güzel kanka Cihangir. Cihangir güzel isimmiş. Abi Manita Eren'im dedi. S**tir lan ben Panky'nin Eren'iyim dedim. <laughs> Aatrox koyacağım ben mesela çocuğun adına. <gasps> İkisini de koyun kanka. Bak Gragas mı Gragas mı? Gragas bu arada net. I miss her nickli skinsiz Zeri. Gold olma maçında gelen I miss her'lü kara vandallı Reyna. <laughs> Bir basic daha yaslamayalım mı ya şuna? Conqueror'ı gitsin bir piçin. Ki benden önce olacak bu arada. Biliyordum bunu. Bunu yapacağını var ya okudum piçi. Okudum okudum biliyor. Zannetti ki ben E flash yapacağım. E ne oldu, yapmadım. <laughs> Taş, göt gibi kaldı. Tecrübe deriz mesela ya. Harbi yapacak bir şey yok yani. Maalesef. Bir tier parasını yapabilseydik ya. Aa öldüm.
Bir parasını ya niye yaptım bunu kanka, niye yaptım ya? Niye yaptım? Çok güzeldi lane. Bunları falan satıp da alamıyoruz değil mi? Çok da manamı harcamamam lazım çekim. Az manam var. Kısıtlı manayla oynuyoruz. Bir base daha mı attık ya? Gene tier alamayacağız ama. Yardım. Çok geç kanka. Aa, onu da öldürürsün lan. Onu da öldürürsün. Wave'e vurmayın.
Enemy has been slain.
Let me, let me way. Hayır, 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 hayır kanka ya. Bence boş versen orayı at base'i. Kanka öbür türlü oyunu oynayamayacağım. Zeri ne yapayım? Öbür türlü oyunu oynayamayız yani kanka. Bir tane de varil patlasın götünde çocuğunun. Ama wave'imiz o adama doğru gidiyor ya.
Killing spree. An ally has been slain.
Ne yapacağız?
An enemy has been slain.
Güzel. Geri taşıyor. Kim o? Şey orada değildir ya. Güzel, çok iyi. Base. Nice, nice, nice. Bir tane daha at istiyorsan da ananı. Biraz daha çekelim şöyle şu. Oh, çok iyi ulti.
Rampage.
Çok iyi ultiydi. Tekliyorum. Çok iyi ultiydi kanka. Clean as fuck. Kill'lerin bende kalmaması da bayağı iyi abi. Ve ne be kanka ne be. Adamın flash'ı hala duruyor. Lan ama gene de çok vurmadı lan sanki.
Dominating.
Ne yapıyorsun geri zekalı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun mesela?
Keseceğiz şimdi bunu. Öldüm.
Have been slain.
Tadım ki ya yüzde yüz keserdim herifi de yani. Neden bu kadar hızlı bir şeylerin ya bu kadar hızlı olmasına gerek yok kanka, anlıyor musun?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Adamın hiçbir şey yok lan. Güzel.
Killing spree.
Bu kadar hızlı olmasına gerek yok kanka. No T P, no T P Zeri.
Double kill.
Ne olacak ya? Biraz daha yavaş olsun mesela. Ne olur? Ne olur kanka? Biraz daha yavaş adamı öldürecek olsam yani ne olur ki?
Shut down.
Ben onu anlamıyorum. Yani niye ben böyle tutamıyorum kendimi? Ya adam ölecek zaten. Adam on can kanka. Her şeyim var. Flash'ım, ultim. E bir dur oğlum Uğur.
An enemy has been slain.
Ha dur, ne olacak yani? Acelem mi var kanka? Bir yer ne oluyor? Adamı on saniye içinde kesersen otuz beş gold alacaksın. Sen ne yapıyorsun kanka ya? Gözünü seveyim eş ya. Bunu anlamıyorum kanka, anlıyor musun ne demek istediğimi? Zaten öleceksin sen. Kanka dur, sen de salak mısın ya? Zınk. Görüşürüz. Kaçtı mı lan herif? Nereye kaçacak ki? Bu kim? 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 Flash'ı yok. Bu kim? Alırız ya gerçi. Ha, diğerini zorlamaya hiç gerek yok. Normalde. Yoru'nun flash'ı yokken şu şeye bir tane daha mı gank attırsak ya? Bekle bekle bekle. Bekle kanka.
An ally has been slain.
Gel. Bomba. Oo, oo öleceğiz lan, öleceğiz öleceğiz. Zeri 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 ölüyoruz lan.
You have slain an enemy.
Ben gidiyorum, sen takıl. Warwick teleportum var. Ne diyorsun kanka?
Has destroyed.
Şuraya bak bak.
Nice. Get pregnant dog. <laughs> Get pregnant, get pregnant. Bunu da satıp bir de bot muyuz ya? Abi ben geldim, oyun döndü sıfır üç. Aynen öyle kardeşim, sen olmasan vallahi ne yapacaktık?
Ally has been slain.
Hoş geldin kardeşim. Gel gel. Ateşle oynuyor Panky.
An ally has been
Mesela o E'yi atmam falan çok deli bir hareket. Adam ona mesela çok rahat W basabilir normal şartlarda. Gragas'ı çok aktif oynuyorsun. Sağ ol kanka. İyi bir şey mi kötü bir şey mi dedin ama anlamadım da. Aktif oynuyorsun ha kanka. Benim Gragas bayağı aktiftir bu arada. Hadi kanka, hadi kanka. Warwick, Warwick geliyorum lan onun oğlu. Benim bildiğim piç Warwick onu da keser. Aynen öyle. Eski eski aktiflerdendir ama Uğur abiniz de bu arada.
Your turret has been destroyed.
O da kasıyor ama salaktan. Böyle şuraya bir ward kanka. Bizim işimiz biter yani. Bomba. Drake'e bir şeyler yapacağız mı guys? Bu adam ne alıyor? Stride Breaker mı alıyor? Hadi geliyorum ya Drake'e. Salaktan. Lan Warwick'in itemlerden herif güçlü mü değil mi anlayamıyorum şu an. Ha, çok zayıf gözüküyor itemleri. Köre Panky.
Enemy has been slain.
Son. O da öldü. Değil mi?
Kill.
Evet. Ben atacağım ya tapa teleportu. Graves denen it oğlu it nereye gitti? Aa bu kim bu kim bu kim bu kim? Bu kim kanka bu kim? Bomba mı? Hadi be yakında. Az kalsın var ya kili Barbie'ye salıyorduk.
Rampage.
İyi misin Zeri? Burayı alabileceğiz mi sizce? Yapma. Baba base'ini koyar. Beni bozacak mı lan bu? Bozabilir ya.
Try again.
Öldü öldü. Böyle salaktan bir Lich Bane mi yapsak ya Çara? Ne diyorsunuz? Böyle salaktan bir Lich Bane sarmaz mı ya chatim? Bu kim? Sen kimsin bro? Ulan seni kanka.
Killing.
Fight uza. Fiora var ya, beni kovalıyor falan bile olabilir ha. Mesela Baron'du kanka şu an burası. Adam kovalıyor. Mesela Baron'du, anladın mı? Niye Baron değil? Niye Baron değil yani şu an? Birisi burayı tutması lazım abi, adam alacak kuleyi. Koşuyor kanka, Fiora hızlı koşuyor.
Your team has destroyed a turret.
Burada kanka adam. Ya mesela Baron'u almanız lazımdı. Veigar ölmüş, Fiora Graves botta kanka. O Baron'u alacaksınız. Neden almıyorsunuz ki? Neden yani? Niye? Neden? Şu an mesela keşke elimin altında Phase Rush olsaydı dediğimiz dakikalar chatim. Keşke elimin altında bir Phase Rush olsaydı. Ya her türlü aslında şu dakikada hala tutuyor olmam lazım ya herifi. Hala çok büyük problem değil aslında. Hullbreaker alıyor sanırım, o problem olacak chatim birazdan. Şimdi o adam bir şeyleri alana alıyorken bizim de bir ton bir şey alıyor olmamız lazım. Ha, öldüm herhalde. Ölmedik. Ölmüşüz. Ya yedik şu an. Abi dur işte Uğur, neye gidiyorsun kanka, neye gidiyorsun gözünü seveyim ya. Neye gidiyorsun ki kanka? Warwick sen dur kanka, baronu çalmaya bak.
Your turret has been destroyed. Rampage.
Warwick sen o baronu çalarsın bu arada. Ne diyorsun? Warwick hadi lan. Warwick, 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 Warwick. Bitti bitti. Denemiyorsun ki kanka yani. Gerçi Lavuk'un ultisi multisi hiçbir şey yokmuş ki, neyi deneyecek çocuk, helal.
An enemy has been slain.
Bence oynadınız. Hadi be. Buraya teleportum bu arada. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bunu da öldür, bunu da öldür, bunu da öldür.
Yeah.
Baksana buna, bak buna.
You have slain an enemy.
Buna da var mı? Keşke o da ölseydi ya. Bayağı iyi olurdu. Adamlarda baron buff kalmazdı. Kanka sıkıntı biliyor musun? Çok sıkıntı. Ya arkamıza şu an teleport geliyorsa direkt ölürüz cin. Çıkalım bence o yüzden. Ama Fiora'da baron buff'ı yok. Warwick sen de bunu ikimiz kesemez miyiz ya? Warwick.
Çok güzel komboladık. Ya çok güzel C C chain yaptık biliyor musun? Muazzamdı yani. Warwick de hemen benim elinin üstüne attı ya. Çok büyük C C chain'di yani, çıkamadı çocuk. Ya şuralara falan bizleri base atmasam mı ya? Şu an base lazım değildi ya. Fiora öyle abi, herkes base atıyor mesela. Kim bu gelen? V'de T P yok. Fiora doğdu. Bakıyorum da ona. Öldür kanka şu salağı.
An ally has been slain.
Hay, the aptal o evladı. Geldin mi orada?
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Ally has been slain. Shut down. Killing spree.
Hadi be. Güzel. Çok temiz oynadık.
Ace.
Zeri'ye bir tık ayıp ettim. Nautilus Hook'un önüne geçebilirdim bu arada chat'e. Zeri de M B yazıyor amına koyayım.
Your team has destroyed a turret. Rampage. Your team has destroyed an
Big, harbi big bedava soul olacak. üç K gold'um var. Drake'i de alalım gel kanka. Adamın iki mal Warwick. İlk defa iyi böyle akıllı bir Warwick oyuncusu gördüm. Özellikle jungle'da. Benim için bir ilk. Ultem oldum lan neredeyse. Fight force'lamamız lazım bir şekil. Aslında var ya, şuraya teleport mu attım ya?
ally has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain.
Bu kim? Çok iyi, çok iyi. Görüyor musun benim teleportu? Zeri, benle benle Zeri. Bu adamlar buralarda bir yerde, aynen öyle.
Dominating.
Ha, flash falan atıyor lan herif. Ben gidiyorum da o wave'e biz bir şey yapamam ki, adam hepsini aldı.
An enemy has been slain.
Bence biter lan oyun. Go go, we can, we can. Finish.
Oğlum ben biterdi lan sanki. Bitirmedik ya şu oyunu. Flash'ım falan da vardı ya. Veigar'a eşya atardık. Nautilus flash attı bu arada. Hala teleportum var. Aa, aa Zeri oyundan düştü. Harika. Aa ne oluyor lan? Ben ben bozacağım onu. Ne yapayım kim? Çaldı mı? Çalmadı güzel. Tamam. I need one more. Bunu satıp ne alabiliriz ya? Oğlum az kişisiniz, haberiniz olsun. Oğlum bayağı vuruyorum yalnız ha. Niye ben böyle damage atıyor bizim çar? Ya abi dikkat edin işte salak herifler yani. Zeri yok, ben yokum, baron aldık duracağız şimdi ya. Zeri git lan, sen de Zeri gidiyormuş gibi yapıp gitmeyip çocukları nasıl baitledin ya.
An ally has been slain. Double kill.
Aha parti. Parti hard. Helal. Oh yedi yüz gold'u da koyduk buradan. Graves'le Ashe'de gözüm.
Your team has destroyed a turret.
Graves'e ben diyorum ki bence tek atarım.
Team has destroyed a turret.
Nereye gitti o çocuğu? Dark Seal'ı satıp bence şey alayım ya.
Your team has destroyed an inhibitor.
Değil mi? Biraz daha gidebiliriz. Öldür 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 öldür. Güzel. Pyke'tan hiç beklenmeyecek bir hook attı bu arada çocuk. Hemen geri ödemesi yapıldı.
Has destroyed a
Ben de öldüm. Zeri vur vur Zeri.
Shut down.
Şeyi vermeyelim yeter ya. Dark Seal'ı satıyorum.
Enemy.
Oyunun lozlandığı yer. Ultiyi çok güzel atmıştın da bir daha eyle bence girmeme gerek yoktu ya. Oyun bitmesin yeter arkadaşlar. Şu an oyunu kaybetmeyelim. Rabadon bile alabilirim aslında, biliyor musun? Rabadon'u alsak ne olur? Pek Magic de yok ama. Jhin sen orada ne var kanka? Orada ne var? Neye öldün oğlum? Elder çıkarken salağın ölüşe bak ya.
Has been slain.
Bravo kanka. M R çok çek Rabadon'u. M R çoksa işte Rabadon almamak lazım aslında. M R çok değil diye alıyoruz kanka Rabadon'u. Bence bize o Jhin zaten bir ama yaramıyor kanka. Girsenize şuraya.
Pyke sakın ölme kanka. Ha, ölürsen biter kanka oyun. Buraya girersek ama hiçbir şey yapamayız maalesef. Şöyle bir fight başı ultisi mi atsam? Of, bayağı vurdum lan. Böyle bir tane de ulti attım.
Dominating.
Aha o da öldü, o da öldü, o da öldü. Vur vur vur.
Rampage. An enemy has been slain.
Abi base attırma, base at. Don't, don't, don't let them base. Go, go, go. Don't, don't let them base. La look Fio, Fio.
An enemy has been slain.
Guys, guys. Hah tamam, G G. <laughs>
Has destroyed.
G G.
An enemy
Baba siz kimsiniz? Koyayım. Oh be.
A summoner has disconnected. Victory!
Oğlum Fiora base atabilirdi yani. Warwick de çok iyi oynadı. Zeri de çok iyi oynadı. Zeri'ye vereceğim. Zeri hak etti dedi. Zeri de bana verdi. Afileştik Zeri'yle. İyi, Gragas'tan bence yine iyi vurmuşuz. İlk defa böyle Gragas'ın damage attığını hissettim biliyor musun kanka? İlk defa böyle Gragas'ın damage attığını hissettim Kubilay. Kubilay Hans. Normalde hiç hissetmezdim böyle Gragas'ın damage attığını. Bu şeyde birazcık hissettim yani. İyisin babacığım, iyisin, iyisin, iyisin. İlk defa tank oynamadım babak ondandır. <laughs> Babuşum. Sar erken oturdu ha.